Şimdi sizi Bo ve arkadaşıyla tanıştıracağım. Diyeceksiniz Bo kim? Bo çok ünlü. Bir pop yıldızından, hatta ünlü, dünyaca ünlü Hollywood aktörlerinden bile ünlü. Sadece Facebook'ta iki milyon takipçisi olan bir köpekten bahsediyoruz. Öyle sıradan bildiğiniz köpeklerden değil. Kanal D Haber'den Aytaç Can da Bo'nun peşine düştü. Peki buldu mu, bulamadı mı? Onu da haberimizde izleyelim.
En değerli, en kıymetli, dünyada en popüler köpek ırklarından bir tanesi, belki de birincisi.
Kendine ait yatağında uyanıyor, kahvaltısını iştahlı yiyor. Amerika'da sahibiyle birlikte keyifli vakit geçiriyor. Çekilen her görüntüsü milyonlarca kişi tarafından izleniyor. O sosyal medyanın fenomeni Bo. Bugün ailesiyle birlikte İstanbul'a geldi. Şaka şaka Bo değil ama aynı ırktan, hatta birebir ikizi diyebiliriz. Tanıştırayım, Sortie üç yaşında, iki buçuk kilo ağırlığında ve şu anki değeri ise tam kırk beş bin lira. Irkı Pomeranian, ayı yavrusuna benziyorlar. Oldukça akıllar, eğitimleri kolay, şımartılmayı seviyorlar. Boyları en fazla on sekiz ila otuz santim arasında büyüyor.
Sizin kucağınızdaki erişkin olmuş bir Pomeranian. Hepimizin arzu ettiği Bo görüntüsüne ulaşmış.
Bakımı kolay, haftada iki üç kez fırçalanması gerekiyor. Gerektiğinde de yıkanması.
Normal besli diğer köpeklerle aynı şekilde besleniyorlar.
Pomeranian'ın orijinal hali böyle. Bu da tıraş edilmiş olanı ve bu da yavru olanı.
Genelde hareketli ve neşeli, oyunu çok seven, köpek yavrusundan çok sanki bir peluş oyuncak gibi duran bir ırk.
Erkekler yılda bir kez, dişilerse sıkça tüy döküyor. Köpek eğitmeni Can Paksoy orijinalle kırma Bo arasındaki farkı sıralıyor.
E, kulakları görünmüyor. Pomeranian ırkının orijinal olması için e, kulaklarının kafanın içinde gömülmüş vaziyette olması gerekiyor. Hmm. Ve burnunun çok uzun olmaması gerekiyor. E, tüylerini araladığınızda tüyünün derisini göremiyorsunuz, dibini göremiyorsunuz. Kırma, yüz yapısı da e, sivri, daha çok tilkiyi andırıyor.
Ortalama ömürleri ise on iki ile on altı yıl.